Mawzer Direniş, Melankolika. Güneş gün ortası, sensiz sabah olmuyor. Düşünmekten sıkıldım, beynim neden yorulmuyor. Ortalık harabe, yıkık dökük yaşantı. Savaş açtım kendime, kanatlarım kırıldı. Başucumda melekler, kesilmişti bilekler. Hüzün dolu gökyüzü, önümdeydi maddeler. Dumanla girmiştik, evet dünya evine. Gelin diye oysa sen, sen gidecektin anneme. Yazık oldu kadına, üzüldü o da benim gibi. Ara sıra bahseder, ayrılık ölüm gibi mi? Gözleri dolan annem, üzülme oğlum derdi. Değmez insan oğluna, nankörü bize geldi. Damarlarda nikotin, gözlerime biriken, ikram gelen dumana, gönül veren ben. Tenini özledim senin, esirgedin benden. Haklıydın çünkü kirlenmişsin zaten. Damarlarda nikotin, gözlerime biriken, ikram gelen dumana, gönül veren ben. Tenini özledim senin, esirgedin benden. Haklıydın çünkü kirlenmişsin zaten. İnsanoğlu nankör derdi benim annem. Can dostum bile sırtımdan vurdu annem. Uzun zaman önceydi, peri masalı gibi. Hiç kimseye güvenim kalmadı ki sevgili. Her şeyini aldım benden, defol git şimdi. Cehenneme kadar yolun azap çeker misin ki? Ne günahlar işledim bilmiyor ki yüreğim. Günahlarını neden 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 ben çekeyim? Her şeyini aldım benden, defol git şimdi. Cehenneme kadar yolun azap çeker misin ki? Ne günahlar işledim bilmiyor ki yüreğim. Günahlarını neden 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 ben çekeyim? Gece gündüz içiyorum, uçtu beyin kafatası. Neler neler yaşıyorum, bu neyin kafası? Allah bile kabul etmez senin bu yaptığını. Cayır cayır patlıyorum sana kar ağın. Deniz üstünde martılar yarımlarımı çaldılar. Gözümü açtım an hayallere daldılar. Halislere giriyorum, bu şekerin dalgası. Bana sakın yaklaşmayın, patlarım ablası. Dokunmasın kimse bana, en büyük acısı. Sol yanımda duruyor onun diğer yanısı. Onun sol yanında da vardı bir başkası. Çok garip değil mi bu garibimin yaşantısı? Eğitim eighty four, yenik düştüm maddelere. Eğitim eighty four, uyku girmiyor gözlere. Saat sıfır beş, darma duman her yer. Kan ter içinde kalmış yine eş. Mawzer, melankolika, kanlı rekor.